İçini kemiren bu şüpheden kurtul artık. Vicdanını dinlemekle en doğrusunu yaptım Murat. Kardeşinle birlikte kendi esaretine de son verdin.
İnşallah.
Kollarındayken bir an için her şeyi unutuyorum. Sonra yine aklıma geliyor. İçimi derin bir acı kaplıyor. Gözümü her kapattığımda yine aynı kabusu görüyorum.
Sana bunu yapan herkes cezasını çekecek.
İçimi acıtan şey saldırı değil Murat. Hakikatler. Boğazında bir yumru gibi duruyor. Yutkunamıyorum. Nefes alamıyorum.
Neymiş o hakikat?
O gün insanların söyledikleri her şey doğru. Ben seni kapatmadım. Sen bana bir saray da versen, dünyaları önüme de sersen, bizim hakikatimiz bu.
Farya, o sözlerin hiçbir hükmü yok.
Ben hür bir prenses olarak doğdum. Öyle büyüdüm. Ama bu vaziyet çok ağrıma gidiyor. Ben bizim için, senin için herkesle savaşırım. Ama bununla başa çıkacak gücüm yok.
Yapma, yalvarırım yapma. İki evladım var. Benim de olacaktı. Eğer sen mani olmasaydın benim de olacaktı. Ben bir şey yapmadım. Yemin ederim. Başına gelenlerle benim bir alakam yok. İstediğin kadar konuş. Dilediğin kadar ben yapmadım diye ağla. Herkesi kandırabilirsin. Ama beni asla. Arkanda nasıl bir iz bırakmadım bilmiyorum ama bulacağım. Günahın çok büyük. Sanma ki cezasız kalacak. Elbet ödeyeceksin bedelini. Ödeyeceksin.
Silahtar. Seni bu halde de mi görecektim? Nedir bu halin? Bu halimiz nedir? Yaralısın, yanına gelemiyorum. Sana sevgim çok. Söyleyemiyorum. Bu senin son görüşüm silahtarım. Bu sevdanın sonu iyi olmayacak. Hangi imkansız aşkın sonu mutlu bitmiş ki? Bizimki de öyle olsun.
Gel. Sultanım.
Geçmiş olsun silahtar. Ayaklanmışsın.
Çok şükür sultanım. Hekimlere kalsa yatıracaklardı beni daha, lakin lüzum yok. <clears throat> Siz? Siz neden geldiniz? Bir mesele mi vardı?
Var silahtar. Mesele Farya. O kadın artık haddini hududunu iyice aştı. Dün gece gizlice odama girdi. Boynuma hançer dayadı. Eninde sonunda öldürecekmiş beni.
Sultanım şaşkınlığımı mazur görün lakin... Neden yaptı böyle bir şey?
Sabah şerifleriniz hayır olsun validem.
Senin de aslanım. Çabuk toparlamışsın Farya. Rabbim bundan sonra kötü gün göstermez inşallah.
Umarım. Müsaadenizle.
Silahtar. Geçmiş olsun.
Sağ ol Farya Hatun. Sana da geçmiş olsun. Olanları işittim. Çok üzüldüm. Zira hünkârımız bir evladı daha olacağına çok sevinmişti.
Ben de.
Farya Hatun, acın derin, acın taze. Herkesten şüphe ediyor. Bir suçlu arıyorsun, arayacaksın da. Lakin Ayşe Sultanımızın dairesine girip ona hançer çekmen kabul edilemez.
Hemen gelip sana mı şikayet etti?
Dua et bana söyledi Farya Hatun. Ya hünkârımıza söyleseydi? Ha? Ne olurdu? Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın. Yaparsan bizzat ben söylerim hünkârımıza.
Hünkârımızın kulağına gitse onu üzecek çok şey var silahtar. Benim bildiklerim var mesela. Ben söylüyor muyum?
Hünkârım, sultanım. Farya Hatun'a saldırı esnasında orada bulunanlar toplatıldı hünkârım. Hükmünüz nedir? Zindanlara mı atalım?
Hayır. Onlar için hükmüm başka.
Oğlum, kardeşine gösterdiğin adaleti ve merhameti şimdi ahaline gösterme vakti. Başı çekenlerin başı alındı zaten. Adaletin tecelli etti. Bu mevzuyu daha ileri taşırsan eğer, ahaliyle arana girmek isteyenlere fırsat vereceksin.
Esas adaletim tecelli ettiğinde ahaliyle arama kimse girmeye cesaret edemeyecek.
Ağlar.
Gelirken gördüm. Silahtar ayaklanmış. Sohbet ettik biraz. Geçmiş olsun dedim. Öyle mi? Ne konuştunuz? Ne dedi? Atike. Hislerini biliyorum. Fakat bence silahtarı artık unutmalısın. O sana göre biri değil.
Destur Sultan Murat Han Hazretleri.
Hünkârım, hoş geldiniz.
Hoş buldum Atike. Farya, hazırlan gidiyoruz.
Nereye?
Vardığımızda görüşürüz. Ağlar.
Büyüleyici. Hep görürdüm burayı. İçini merak ederdim. Tam burada olmayı hayal ederdim.
İnşallah bütün hayallerin gerçek olur.
Bir tek şey haricinde. Sana bir evlat veremeyeceğim.
Buranın hikayesini biliyor musun?
Hayır.
Eski bir Roma hikayesi. Eğer bir kadınla erkek ilk defa buraya beraber çıkarlarsa mutlaka evlenirlermiş.
Doğru mu?
İnanışa göre doğru. Gel benimle.
Ne oluyor burada?
Allahu Teala'nın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle ulemanın içtihadı, şahitlerin şehadeti üzerine Gabor kızı Farya Hatun'un vekili olarak Sultan Ahmet Hanoğlu Sultan Murad'ı 300.000 akçe mihr ile zevciliğe kabul ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Allah kabul etsin. Talebi bulunduğunuz Gabor kızı Farya'yı Sultan Murat Han'ın vekili olarak zevciliğe kabul ettin mi?
Ettim.
Kabul ettin mi?
Ettim.
Kabul ettin mi?
Ettim.
Allah kabul etsin. Sizler de şahitler olarak şahitlik ettiniz mi?
Ettik.
Ettiniz mi?
Ettik.
Ettiniz mi?
Ettik.
Allah kabul etsin.
Amin.
Şahitlerin şehadeti üzerine ben dahi aktı nikah eyledim. Allah kabul etsin.
Amin.
Farya, kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, benim hakikatim sensin. Sen benim en kıymetli hazinemsin. Bunu herkes bilecek, herkes görecek. Bundan böyle benim nikahlı zevcimsin.
Sultanım.
Devletlü, inayetlü Sultan Murat Han Hazretlerinin iradeleridir. Herkes bilsin ve işitsin ki merhum Sultan Ahmet Hanoğlu Sultan Murat Han, merhum Prens Gabor Bethlen kızı Prenses Farya ile 300 bin akçe mihri bedelle akdi nikah eylemişlerdir.
Dediğini yaptı vallahi Farya Hatun.
Yapacak bir şey yok.
Hatun değil, sultan diyeceksiniz. Farya Sultan. Sultanım. Buyurun.
Sultanım, olan oldu artık. Kendinizi daha fazla üzmeyin.
Nasıl üzülmeyeyim Silahtar? Nasıl yapar bana bunu? Aklım almıyor bir türlü. Ya sana ne demeli? Madem biliyordun. Niye bana söylemedin? Neden mani olmadın nikaha?
İnanın bana, bu vaziyetten ben de hoşnut değilim. Velhasıl bu nikahın pek de manası yok. Nihayetinde bu hatun hiçbir zaman şehzade anası olamayacak.
Asıl mesele de bu zaten. O kadın hanedana hiçbir zaman bir şehzade veremeyecek. Buna rağmen benim üzerimde bir paye aldı. Bunu kabul etmem mümkün değil.
Hünkârımızın iradesi her şeyin üstündedir sultanım. Bunu istesek de istemesek de kabul etmeliyiz. Bu kez yanlış yola sapmanın bedeli ağır olur sultanım.